Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu üçgenler, dik üçgen ve trigonometri olacak. Konu anlatımı çözeceğim testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4-4'lük konu pekiştirme testleri (TYT) matematik, dik üçgen ve trigonometri birinci testi olacak. Aynı zamanda arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu 4-4'lük konu pekiştirme testleri sınıf matematik kitabında da yer alan testimizdir. Bu. Ben bu her iki kitabında oynatma listelerini buraya koyuyorum sevgili arkadaşlar. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda ilgili kitapların tüm testlerini sırasıyla konu anlatımlı olarak bulabilirsiniz. Daha fazlasını isteyen arkadaşlarım için burada görmüş olduğunuz kazanım kavrama, tekrar testleri, çalışma soruları, çalışma defteri, Ogeon Matematik Soru Bankası, mobil uygulamaları hepsinin arkadaşlar hem matematik hem de fizik dersine ait olmak üzere ayrı ayrı oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. Nerede bulacaksınız kolaylıkla ben bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum bunların linklerini. O linklerden tıklayabilirsiniz. TYT'ye çalışan arkadaşlarım hem bunları bak 10. sınıflar. AYT'ye çalışan arkadaşlarım bunlar. TYT için ayrıca mezuna kazanım kavrama testleri 3 adım TYT, 3 adım TYT denemeler sevgili arkadaşlar 3 adım denemeler, AYT'ler aynı şekilde. Bunların bu gördüklerin hepsinin AYT'leri de kanalında mevcut. Nerede bulacaksın? Videonun açıklamalar kısmında ekledim kısa yollarını. Evet Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz sevgili arkadaşlar emekleri için. Çok güzel emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. Çok kaliteli sorular soruyorlar. İnşallah bu testimiz de öyle geçer. Birinci soru der ki Bismillah. Ayça Basri Canan. Buradan üçüne de selamlarımızı gönderiyoruz. Neden Ayça Basri Canan? Çünkü bak A, B, C arkadaşlar. Bir tane daha olsaydı buraya demre yazabilirdik. Dikdörtgen şeklindeki oyun bahçesinin köşelerinde dikdörtgen şeklinde dedi. Bak dik dik dik. Köşelerinde durmaktadır. Oyun bahçesinin kısa kenarı 30 metre. Uzun kenarı 40 metredir. Gayet uzun bir oyun bahçesi arkadaşlar. Herkese Allah böyle uzun oyun bahçeleri nasip etsin. Buna göre Ayça ile Canan arasındaki mesafe kaç metredir? Arkadaşlar biri sana bir mesafe soruyorsa en kısa mesafeyi soruyordur. Yani Ayça ile Canan arasındaki mesafe bu kadardır. Peki ben bunu bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim sevgili arkadaşlar. Bakın burada şahane bir dik üçgenin var. Sen bir üçgenle uğraşmak istediğinde her zaman bunun dik üçgen olmasını istersin. Çünkü şunu biliyorsun. Dik üçgenlerde sevgili arkadaşım dik kenarların karelerinin toplamı bak 30'un ile 40'ın karesini toplar isem bana şuraya x diyelim bu mesafeye a ile c arasındaki x'in karesini hipotenüsün karesini verir arkadaşlar. Peki ben bunu uzun uzun hesaplar mıyım? Bak hesaplamak istersen bu 900 bu 1600'dür. Top x kare toplarsan 2500 yapar ki kendileri de 50'nin karesidir. 50 dersin. Ama sevgili arkadaşım bak böyle büyük sayılar gördüğünde bunu yapma. Yani çare kalıyorsan yap eyvallah. Ama sen bak özel üçgenlerimiz var. 3, 4, 5 üçgenini herkes bilir. 3, 4, buradan Pisagor yaptığında burası kaç olur? 5 olur. Benim burada yaptığım ne biliyor musun? Daha önce benzerlik konularında işledik biliyorsun. Bunu küçültüyorum. Küçük modelini yapıyorum. Bak onda bir küçültüyorum. 3, 4, 5 küçük modelini çiziyorum. Sonra bu küçük modelde burası 5 çıktı ya. Çıktı. Şimdi tekrar geri büyütüyorum. Bak sen cep telefonunda böyle büyütüyorsun ya. Hem büyüttüğümde 10 kat büyütürsen ne olur? Bu arkadaş 30, bu arkadaş 40, bu arkadaş da 50 olur. İşte bu yüzden bunun cevabı 50'dir. Unutma böyle birbirleri arasında oranlanan kenarlar gördüğünde önce küçül Küçültebildiğinde en küçük. Hani rasyonel sayılarda sadeleştirme yapıyoruz ya. Bir nevi öyle küçük modelin için küçük modelinde çalış sonra hop tekrar geri büyüt. Anlaştık. Harika. 50'yi işaretledim. Çok da güzel bir şey öğrenmenin olmanın verdiği keyifle de yoluma devam ettim. 2 numara. Dik üçgen candır arkadaşlar. ABC dik üçgen. ABC ABC'ye dik. 5 verilmiş, 7 verilmiş, 13 verilmiş üzerlerinde AB uzunluğu, DC uzunluğu, AC uzunluğu. Verilenlere göre AD, X ne kadardır? Şimdi sevgili arkadaşlar az önce adı üzerinde konuştuk. 3, 4, 5 üçgeni bizim en meşhur üçgenlerimizdendir. 3, 4, 5, 3'ün karesi. 4. Bak bunları bilsen de olur aslında bilmesen de ama sana pratiklik sağlar. Bunlardan bir tanesi de ikinci meşhur olanı da 5, 12, 13 üçgenidir. Neden öyledir? Bak bu arkadaşın karesi 25, bu arkadaşın karesi 144'tür. Topladığında 169 bulursun. İşte bu 169 da 13'ün karesidir. O yüzden aralarında böyle muhteşem bir ilişki vardır. 5 12 13'tür. Yeri geldikçe diğer üçgenleri de söyleyeceğim. Bak burada ne görüyorsun? 5 görüyorsun, 13 görüyorsun. Dik üçgen ABC dik üçgeni. Burası 5, hipotenüs 3 ise demek ki BC uzunluğu da sevgili arkadaşım 12'dir. Bilmiyorsan da ne yaparsın? A diyelim. A kare artı 5'in karesi eşittir. 13'ün karesini der. A'yı buradan kolaylıkla 12 bulursun. 169'dan 25'i e çıkartınca 144 kalır. Konu kapandı. E sevgili arkadaşlar bak bu durumda tamamı 12 ise burası 7 ise buraya kaç kalır? 5 kalır. Ne kadar kötü bir çizim olduğunu farkındasın değil mi? Bak buraya da 5 demiş. Buraya da 5 demiş. Yalan. Şimdi ben sana çok güzel bir şey daha göstereceğim. Yani yalan dediğim hani 5-5 verileri devam edeceğiz. 5-5 buranın da kaç olduğunu hemen şimdi söyleyeceğiz de ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Burada ne pratiklik yapacağız. Arkadaşım kare düşün. Bak kare düşündü burası A burası A kadardır değil mi? Köşegenini çizdim. Burası ne olur? 45 derece 45 derece burası da A'dır. Sevgili arkadaşlar bu arkadaşın adı ikiz kenar dik üçgendir. A da burada olduğu gibi. Her ne kadar şekil göstermese de. Çünkü şu mesafe ile bu mesafe aynıdır. İkiz kenardır. Hem de diktir. Bu durumda bak şuraya x desem. x'i a cinsinden yazalım. x kare eşittir. a kare artı a kare kadardır. Bu durumda x kare bir tane bir tane daha iki tane a kare yapar. Şimdi kare köklerini aldığımda x arkadaşlar a çarpı kök 2'dir. Yani bu değişmez bir durumdur. İkiz kenar dik üçgende köşegen yani sevgili arkadaşlar hipotenüs kısa kenarın kök 2 katı kadardır. Her zaman. Burada 5, 5 ise burası 5 kök 2'dir. Konu kapanmıştır. Burası 75, 75 olsaydı burası 75 kök 2 olurdu. Höbülüp höbülüp olsaydı höbülüp kök 2 olurdu. Tamam mı? Heh, konu kapandı. Bu durumda 5 kök 2'yi acımadan işaretler yoluna da devam edersin polemiklere dalmadan. Bak yavaş yavaş öğreniyoruz. 3 numero. Şimdi ya bu biraz kılımsı olmuş ya söyleyeyim ben size de. Pisagor teoremini benzerlik kullanarak yukarıda verilen üçgen üzerinde ispatlamak isteyen öğrenci aşağıdaki verilen bilgilerden hangisini kullanmaz? Şimdi kolay iş değil arkadaşlar. Öncelikle burada şunları görmem lazım. Bak ne güzel benim için vermişler. Burası x açısı x ile y'nin toplamı sevgili arkadaşlar 90 derecedir. Bir dik üçgende vazgeçilmezdir. Bunu önceki testlerimizde de bolca yaptık. Hatırla. Üçgenlerle alakalı bir sürü çözdük değil mi? Dik üçgenden önce benzerlik çözdük, yardımcı elemanlar falan. Bak x x burası da x kadar. Bak burası y, burası da y kadar. x ile y'nin toplamı da 90 derece. Buradan da görüyorsun büyük üçgenler. Sen buradan bak benzerlik üçgenlerini yaz. Bak A, B, C üçgeni sevgili arkadaşlar benzerdir. Dik, dik, dik. H, H, ondan A, B dedik. H, B, A, Aa, bu benim arkadaşımın şirketin adı çıktı. <laughs> Hatta isminin baş harfleri. Arkadaşlar şimdi buraya gel. H, A, C. İşte bu üçgenler sevgili arkadaşlar birbirlerine benzerdir. Ben hangilerini kullanacağım? Bak zaten soruda da e, cevaplarda da böyle veriyor. Hangilerini kullanırsın? Sevgili arkadaşım biz burada kullanacağımız e, durum şu iki arkadaşa bakacağız. Tamam mı? HBA ya da şu ikisine HAC'ye. Şuradan bir bakalım. Bak şu arkadaş ile HAB ya da HAC mi yapalım? HAC yapalım ya. Çünkü kareler kareler gelecek. Bir de büyük üçgene bakalım. Doğru mu doğru? Sevgili arkadaşlar bu arada şu iki şu arkadaşı C'yi iki parçaya ayıralım. Şurası eee BH kısmı P, P kadar olsun. Şurası da eee R kadar olsun şu kısım. Tamam mı? Ha R'ye P. Güzel. Sevgili arkadaşlar şimdi buradan şeyi yazalım. Ha P dedim, R dedim ama şöyle yapalım. Bilinmezi çoğaltmayalım. Buraya R dedik ya. Bak burası A kadar, burası A R kadar olsun. Olur mu? Olur hocam. Neden olmasın? Şimdi bak şu üçgende şu sarıyla boyadığımda Y'nin gördüğü benzerliği yazıyorum arkadaşlar. HAB üçgeni ile HAB üçgeni ile ABC'yi kıyaslayacağım tamam mı? Bunu benzerliğini kullanıyorum. Söyle bana Y'nin gördüğüne kadar A eksi R'ye kadar. Bölü şimdi büyük üçgende ABC'de Y nereyi görüyor arkadaşlar? C'yi görüyor değil mi? Bak C eşittir. Şimdi ufaklıkta 90 derece nereyi görüyor? C'yi görüyor. C bölü. E, 90 derece büyükte de nereyi görüyor? A'yı görüyor değil mi? 90 derecede A, B, C'de A'yı gördü. Sevgili arkadaşlar işler dışlar çarpımı yaparsam ben buradan ne elde ederim? Şuraya hemen yazalım. A kare eksi A çarpı R eşittir C kare. Bak fena değil ha. Ee, normalde a kare eşittir b kare artı c kare ispatlayacağım ya güzel. Sevgili arkadaşlar bir de e, hangisini kullanalım? Şu ikisini kullanalım. ABC ile HAC'yi kullanalım. Olur mu? Ee, ABC ile HAC'yi kullanalım. Tamam. Büyük üçgenle. Sevgili arkadaşlar şu R'yi X'in gördüğüne kadar Bak X'in gördüğü R'ye kadar. Şimdi de şunları yapıyorum. Bak bunun ile büyük üçgeni. X'in gördüğü R bölü. Büyük üçgende X'in gördüğü ne kadar arkadaşlar? B eşittir. Şimdi ufaklıkta 90'ın gördüğüne kadar Bursa Bursa bölü. Ee, Büyükte 90'ın gördüğüne kadar A kadar. Bak buradan ne görüyorsun? İşler sırışlar, çarpımı A çarpı R'nin B kare olduğunu görüyorsun. Aslında bunu niye yaptık? Bak burada A çarpı R'yi e, görmüştük ya. Bu A çarpı R yerine B kare yazacağım. A kare eksi B kare eşittir C kare oldu. Güzel. B kareyi sağa at. A kare eşittir B kare artı C kare oldu. Buyursana Pisagor bağıntısını e, ispatlamış olduk benzerlikten. Arkadaşlar ben bunu yaparken ABH ile CBA üçgenleri arasında benzerliği benzerlik kullandım mı? ABH bak ABH ile CBA kullandım. BAH ile HAC'yi, bak şu ikisini kullanmadım tek tek. Şunları kullanmadım. ABC ile HBA'yı kullandım mı? Evet, onları da kullandım. Değil mi? Bak HBA, şunları da kullandım. Güzel. Ondan sonra BH ile HC'nin toplamının BC olduğunu kullandım mı? Kullandım. Değil mi? Bak buraya R dedim, buraya A kullandım. Açı açı benzerlik kullanımı kullandım. Evet bak açılar açılar kullandım kullanmadığım şey bahla haç. Yani biraz zor biraz kabul ediyorum bunu da işte idare edin artık tamam mı? Hadi devam edelim 4 numara. Böyle durumlarda arkadaşlar hemen düşmeyin. Tamam mı? Moraliniz falan bozulmasın. Bunlar biraz kıyıda köşede kalıyor. Bunlarla da ilgileniyorsun. Araya serpiştiriliyor. Sen asıl yapabildiklerin üzerinden yürü. Daha sonra zamanla bunları pekiştirirsin zaten. 4 numara diyor ki ABCD eşit 4 4 üzerinde BC de 15 metre güzel. Parka ön kapıdan giren, ön kapıdan giren iki arkadaştan Kadir burada selamlarımızı gönderiyoruz kendilerine. Arka kapıya gitmek için yürüyüş yolunu kullanırken Kerem uyanık buradan kendilerine selamlarımızı gönderir. Çimlerin üzerinden yürüyerek en kısa yolu takip etmiştir. Buna göre Kadir Kerem'den kaç metre daha fazla yürümüştür? Sevgili arkadaşlar, sevgili Kadir'e bir bakalım. Kadir 4 metre yürüdü. Artı 15 yürüdü. Artı 4 yürüdü. Ne kadar yürüdü? 23 metre yürüdü. Şimdi sevgili Kerem de ne yaptı arkadaşlar? Buradan şuraya yürüdü. Şimdi eskiden bize çimlere basmayın, çimlere basmayın diyorlardı. Hala diyorlar mı bilmiyorum. Arkadaşlar çimler basmak içindir. Çimlere basılır, oturulur, üzerinde piknik yapılır. Ha kirletmedin, tutup mesela çimleri yolmadığın sürece çimlerin üzerinde her şeyi yapabilirsin serbest. O çimlere basmayın diyenleri siz uyarın. Tamam mı? Çimlere basmayın. Çimlerin üzerinden gezinmeyin diyenler kendileri yanlış yapıyor. Sevgili arkadaşlar şimdi ben bu mesafeyi bulmak için gel buraya da x diyelim. Ne yapacağım? Bak hemen dik üçgene çeviriyorum. Şunları uzatıyorum. Hocam uzattın da ne yapıyorsun? Sevgili arkadaşım bak. Şimdi burası 4 metre mi? 4. Bak burası da 4 değil mi? Şurası da 4. Şuradan uzattın çünkü. Bu durumda bu uzunluk ne kadar oldu? 8 metre oldu. Çok güzel. Burası da zaten 15 idi. Bak burası da 15 metre. Şahane bir dik üçgenin var senin burada. Yine sevgili arkadaşlar bir, birinci ve ikinci soruda konuştuğumuz özel üçgenlere yeni bir tanesini daha ekliyoruz. Burada yapacağın harekette hop 8 15 nur topu gibi yeni bir dik üçgenin olduğu e, özel 17 arkadaşlar. E, burası da 17 metre olur. Bak bu da nedir? 8'in karesi artı 15'in karesi eşittir. Burası 64, burası 225. Topla 289 ki kendileri de 17'nin karesi yapar. Yani aralarında böyle muhteşem bir ilişki var. Karelerinin toplamları şu iki arkadaşın, şu arkadaşın karesini veriyor. Sen de böyle iki sayının karesi başka bir sayının karesini veriyor ise iki kız sayının karelerinin toplamı işte bunlar dik üçgen oluşturabilir demektir. Bu da üçüncü meşhur dik üçgenimiz arkadaşlar. Bu durumda bu arkadaş da ne kadar yürümüş oldu? 17 metre yürüdü. E bu arkadaş bu arkadaştan kaç fazla yürümüş? 6 metre yürümüş. Hocam 6 metrenin de lafı mı olur? Değil mi? İşte bakıyoruz hesaplıyoruz. Gelsin 5 numara uçtu sahnedeki yerini aldı. Şekilde verilen ABC üçgeninde aşağıda verilen eşitliklerden hangisi sağlanmaz? Şimdi sevgili arkadaşlar bu da bizim e, klasik Öklit bağlantımız. Normalde bak bu arkadaşı trigonometri ve benzerlikle sevgili arkadaşlar ispat edersin. Bütün Öklit bağıntıları aslında benzerlikten çıkmıştır. Benzerlik ve trigonometriyle bununla alakalı arkadaşlar 11. sınıfta vesaire anlatıyorum. O merak eden arkadaşlarım onlara bakalım. Şimdi biz burada direkt ezberlerini kullanacağız ne yazık ki. Bak burada e, ama hemen bir tanesini de söyleyeceğim sana. Bak gel hatta söyleyeyim ya. Niye uzatayım ki? Bak burası x. Şurası y kadar olsun. x artı y ne kadar sevgili arkadaşım? 90 derece. O zaman burası da x olur. Burası da y olur. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi sevgili arkadaşım şu iki üçgeni benzerliğini yazalım. Bak y'nin gördüğü h bölü burada y'nin gördüğüne kadar p eşittir. Şimdi burada da top x'in gördüğüne kadar k'ye kadar. Burada x'in gördüğüne kadar h'ye kadar. Gördün mü? Bak benzerliği yazdım. İçler dışlar çarpımı yap ne görürsün? h kare eşittir p çarpı k. Konu kapanmıştır. Böyle böyle bütün öklitleri yazarsın ki en meşhuru budur. Bak h kare eşittir p çarpı k. Konu kapandı. Tamam mı? Güzel. Sonra sevgili arkadaşım bu işlerin daha güzelleri. Mesela şu arkadaşın karesi de bu gördüğü ayak ile bak bu ayı tamamının çarpımına eşittir. A çarpı K kadardır. Doğru mudur? Doğrudur. Aynı benzer şekilde bu sefer de şu C'nin karesi sevgili arkadaşlar gördüğü ayak ile P tamamının çarpımına eşittir. Bak P çarpı A kadardır. Pa. Ee, eski Türkçe'de ayak demek zaten kendileri. Bir tane de bak çok güzel. Bunu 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 şunu yazabilmek çok keyifli arkadaşlar. Bir sonraki konumuz alan. A ile H'nin çarpımı B ile C'nin çarpımı eşittir. Neden biliyor musun? Dik üçgende alan nedir sevgili arkadaşlar? Dik kenarların çarpımının yarısı değil mi? Evet. Ya da nedir? Bir kenar ki kendileri A ve o kenara ait yükseklik H. Bunların çarpımının yarısı kadardır değil mi? Bak bu da alan, bu da alan. İkiler sadeleşiyor her iki tarafı 2 ile çarparsan. Bak B ile C'nin çarpımı A ile H'nin çarpımına eşittir ki nefistir. Bu da çoğu gez gözden kaçar. Çok işe yarar. C ile P'nin çarpımı B ile K'nin çarpımı tamamen son bir şey. Alakan yok yani. C ile P'yi çarpacağım B ile de K'yi. O öyle olsa ne kadar güzel dünya olurdu. Tamam mıyız? Konu kapanmıştır. Ya da ökliti ezberleyenler böyle hızlı hızlı gidebilir ee, yani aklında tutarsan daha e, pratik yaparsın. Bak hemen bir öklük görüyorum. Arkadaşlar öklük bağıntısı dik kenardan, dik üçgende, dik köşeden hipotenüse dik indirmeyle olur. Bak dik köşeden hipotenüse dikinmiş. Konu kapandı. ABC dik üçgeninde BC yedik. BC dedi. Burası 4, burası 2'ymiş. Buna göre BC x ne kadar? Sevgili arkadaşlar hiç affetmem. Bak hemen bir öklük bağıntısını yazarım. O da ne? Bak h kare dördün karesi eşittir ayakların çarpımı kadar iki çarpı şuraya da a diyelim iki e, çarpı a kadar sen istediğin harfi ver doğru mu doğru arkadaşlar 16 eşittir 2a a kaç oldu 8 oldu konu kapandı burası 8 E sevgili arkadaşlar bu saatten sonra şu an işlemiş olduğun konunun özüne inmiş oluyorsun bak burada bir dik üçgen var x bas bas bağırıyor Pisagor yap x kare eşittir. Hipotenüsün karesi dik kenarların karelerinin toplamı kadardır. Konu bitti. Bak sana bir şey daha söyleyeceğim. Ne demiştim ben sana büyük sayılar gördüğümde? Bak aralarında 1'e 2 ilişki var. Hemen şuraya küçük modelini çizelim. 1'e 2 ilişkisi var bak. 1, 2. 2 katı. Hemen burada küçük bir pisagor yok. 1, 4. Burası kök 5. Bu ne demek biliyor musun? Bu şu demek. Hipotenüs. Bak şu arkadaşın kök 5 katı. Ya da şöyle düşün. Bak 4 katı 4 katı hop bunun 4 katı kaç olur? 4 kök 5 olur. Bu olur yani. Tamam. Yok değil diyorsan da gel buradan yap. 16 artı 64 90 yapar. Sonra da 90'ı da 16 çarpı 5 olarak ayırmaya çalış. Hop hop. Bak 4 kök 5'i yine bulur Tamam. Bu uzun yol ama şunları alış. Sen benzerliği vesaire zaten boşuna öğrenmedin sevgili kardeşim. Tamam mı sevgili öğrenci arkadaşım? 7 numaralı diyor ki: Aşağıda ABC dik üçgeni verilmiştir. BA, AH, AC'ye diktir. 3 tane AB, 4 tane AC edermiş. ABC açısının ölçüsü de alfa yemiş. Buna göre sinüs alfa kaçtır? Sevgili arkadaşlar, değeri kaçtır? Şimdi bak. Pisago şeylere, trigonometrik şeylere hoş geldiniz. Sinüs, kosinüs ve tanjant öğreneceğiz arkadaşlar. Bak sinüs, kosinüs, üsle bitiyor. Bunlar hipotenüse oranlar. Hipotenüs tamam mı? Hipotenüs. Tanjant dik kenarla alakalı. Kosinüs bak adı üzerinde kosinüs komşu dik kenarın hipotenüs oranıdır. Sinüs karşı dik kenarın hipotenüs oranıdır. Tanjant karşı dik kenarın komşu dik kenarı oranıdır. Ben böyle kodladım. O zaman sinüs ne olacak burada arkadaşlar? AC uzunluğu bölü bunu niye yazdım? AC uzunluğu bölü BC uzunluğu olacak. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Çünkü karşı dik kenar bölü hipotenüs. Bir dik üçgende 3 üç tane kenar vardır. 2 tanesi dik kenardır. 3 tane kenar vardır. 2 tanesi dik kenardır. Birbirlerine dik olduğu için öyle söylenir. Şu arkadaşa da hipotenüs denir. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar sen oran orantı öğrenmedin mi? Öğrendin. 9. sınıfa kadar 12'ye kadar trilyon kere 7. sınıfta bile öğrendin. 3 tane AB 4 tane AC ederse bak bu arkadaş 4K kadardır. AB uzunluğu. AC uzunluğu da 5K kadardır. AB neresi? Burası. Şu arkadaş 4K kadarmış. Şu arkadaş da e, AC burası pardon. Bir dakika ya. Bunu niye 5 dedim ki? Bak 3 çarpı 4, 4 çarpı 5. Burası 3K. Bak 3 ile 4'ü çarpı 12, 4 ile 3'ü çarp 12. Anlaştık. ha Burası da AC uzunluğu da arkadaşlar ne kadar oluyormuş? 3K kadar oluyormuş. E ben şunu arıyorum şimdi. 3K bölü ve burayı arıyorum. Bunu nasıl bulacağım? İşte sevgili arkadaşım biz seninle 3, 4, 5 üçgeni öğrenmemiş miydik? Evet. Bak burası 3K. Burası 4K ise birinci soruda konuştuk. Demek ki BC uzunluğum ne kadar olur? 3, 4, 5K olur. Bak 3'ün katı, 4'ün katı, 5'in katı. Artık Allah ne verdiyse. 4 katıysa 12, 16, 20. 1000 katıysa 3000, 4000, 5000. 10 katıysa 30, 40, 50. Bu K'lar bunu ifade eder. Tamam mı? AC'yi 3K dedim. Şimdi BC'yi de 5K buldum. K'larla vedalaştım. 3 beli 5'i gördüm ki o da ben şıkkında hayatım boyunca çok kere karşına çıkacak. Minnak bir şekilde de şöyle bir uzetini de yaptık sevgili trigonometrinin girişim. Gel 8 ile devam edelim sevgili arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki şekilde bir ütü alfa ile konumlanmıştır. Şöyle arkadaşlar ütüyü şöyle düşünelim. Hop ütünün ayağı burası. Ütü masası da burası. Hop Şurası da dik kısım. Şurası alfa olarak konumlanmış arkadaşlar. Şu ütü. Tamam mı? Şöyle elinde ayakkabı gibi oldu ama neyse idare edin. Şu ütü sinüs alfa 1/2 ve ütünün uç kısmının ütü masasından uzaklığı bak şu arkadaşta ne kadarmış? 8 santimetreymiş. Buna göre ütünün tabanı kaç santimetredir? Sevgili arkadaşlar, bir cismin yere uzaklığı dediğinde diklikten bahsediyorumdur. Bana sorduğu da burası. Bana sinüs alfa'yı desene, söylesene. Sinüs alfa neydi arkadaşlar? Karşı dik kenar bölü hipotenüstü, değil mi? Yani karşı dik kenar burada kaç oluyor? 8 bölü hipotenüsteki işte benim aradığım ütünün taban uzunluğu x eşittir Bak bana vermiş zaten. Sinüs alfayı. Kaç vermiş? 1 bölü 2 vermiş. Arkadaşlar bak. Burada da artık oran orantıyı yine biliyorsun. İstiyorsan işler dışlar çarpım yap. Kaç? 16 olur. Bak şöyle de dersin. Payda payın 2 katı. O zaman burada da aynı şey olacak. Payda payın 2 katı olacak. X eşittir 16 olacak. Şimdi dur ve dinle sevgili arkadaşım. Yine bu senin hayatının boyunca karşına çıkacak bir şey. Burada artık sana söylemeyecekler. Burası sevgili arkadaşlar 30 derecedir. 30 derecelik dik üçgende 30 derecenin gördüğü dik kenar hipotenüsün yarısıdır. Yani bu sinüs alfa dedi ya bu alfa aslında 30 derecedir. Bunu asla ve asla unutma. 3, 4, 5 üçgeni, 5, 12, 13'ünü nasıl unutmuyorsan bunu da unutma. Sinüs 30 1 bölü 2'dir. Bunun da alemeti farikası yani anlamı da şudur sevgili arkadaşlar. Alfanın yani 30'un gördüğü dik kenar sevgili hipotenüsün yarısıdır. Konu kapanmıştır. Sevgili arkadaşlar testin başında hatırlattım şu testleri tekrar atıyorum. 9 ile ilgili hem matematik hem vizeye ait ayrı ayrı oynatma listeleri videonun açıklamalar kısmında. Keza 10 ile ilgili 11-12 ile ilgili bak TYT ile ilgili AYT ile ilgili Bunları çözmek senin hayrınadır. Evet bakarsanız benim reytingi de arttırırsınız ama emin olun benim kazandığımdan daha fazlasını sen kazanırsın. Karşılıklı kazanırız yani düşünsene kazan kazan. Sevgili arkadaşlar böylelikle bu testimizin de sona gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.